Şanlıurfa AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül açıklandı. Biz de MİSİAD Eyyübiye İlçe Başkanı olarak her zaman Zeynel Abidin Beyazgül Başkanımızın yanındayız. Yönetimimizle hep birlikte başkanımızın yanında olmaya da devam edeceğiz. Çünkü Şanlıurfa kattığı hizmetlerden dolayı buradan Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Başkanıma teşekkür ederim. MİSİAD ailesi olarak biz Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ün her zaman yanında olduğumuzu belirttik ve yine söylüyoruz. Kim bu şehrin üzerinde bir taş üzerine taş koyarsa biz o insanların yanındayız, hizmetkarların yanındayız. Urfa'ya hizmet edecek kim olursa olsun biz her zaman milliyetçi, devletçi, devletimizin yanında olduğumuzu belirterek Sayın Genel Başkanımız Feridun Öncel'in de desteğini alarak, iznini alarak bugün burada bu açıklamayı uygun gördük. Şanlıurfa MİSİAD Eyyübiye İlçe Başkanlığı olarak dediğimiz gibi Urfa'mıza hizmet edecek olan kim olursa olsun biz her zaman onların yanındayız.